Ben galiba fitilleri bitireceğim ya.
Öne gelin hepiniz.
Ben arkada kalayım da.
Gel öne. Gel öne gel. Ya öne gelsene. Arkadaşım. Senin suçun yok. Hangi gerizekalı seni giydirdi?
İşte şimdi televizyonda mayo olmaz falan dedi orada bir tanesi. Bu dedi, bu da deniz kıyafeti dedi. Al.
Daha çok dikkat çekiyor bu. O niye elinde? Islanınca kurulanmak.
Bu da boy havlusu. Artık arkadaşın boyu ne kadarsa büyük havlu veremediler sağ olsunlar.
At havluyu, yere ser havluyu, yat üstüne.
Bir tane de buraya bir şey koyarsanız
Siz dans ediyorsunuz, sen de dans edenleri seyrediyorsun. Evet.
kızarmasın.
Ver dans müziği ufaktan. Ve o sırada animatör gelir. Müzisyen arkadaşım, animatör ol gel. Animatöre bir şey verin.
Daha
Git içeri, seni de animatör yapsınlar gel. Bu arada siz konuşuyorsunuz. Nasıl ebenin durumları falan?
Yazıyor musunuz bol bol evinin?
Arkadaşım konuşsana insanlarla.
nasıl ebenin durumlar?
Orayla değil, havadakilerle.
Ben başka bir şeye odaklanamıyorum şu an.
Biz de alıyoruz sürekli. Ailece kullandığımız için.
Arkadaşım kalk ayağa. Havluyu bırak. Bırak havluyu.
Ya o geliyor benimle.
Arkadaşım.
Merhabalar, nasıl gidiyor?
Havlu lazım mı?
Tolga ben, merhabalar.
Özge.
Nasılsınız? Aa Tuğba Hanım, merhabalar. Hocam siz burada yoklar mı burada?
Var.
Var mısınız? Abi isminiz ne? Kemal. Olur. Sizi? Merhabalar Gökçe abi.
Ben de ebenil mümessiliyimdi.
Ben de ebenin mümessiliyim. Herhalde belli oluyordur halimden. Yan etkilerini test ediyoruz da vücutta böyle bir saçmalamaya sebep oluyor.
Ne oldu, animatör hazır değil mi?
Ne oldu, animatör hazır değil mi ya?
Sana demedim.
Ha.
Ben rejiye dedim.
Ha pardon. Ben de çok sizi kırdım, özür diliyorum.
Yok, problem değil.
Konuşsana, sen hangi bölgedensin de.
Ben böyle nedir şezlongda tozunu mu alacağım? Böyle kaldım burada yani.
Tamam, sen onlarla tam konuşurken reji acayip güzel bir müzik yükselir ve elinde teybiyle animatör omzuna alır teybi, dans ederek gelir. 3, 2, 1, ver müziği, yallah.
Ne müziği ya?
Arkadaşım bir müzik yapsana ağzından. Animatör gel.
Artık ben rahatça dolaşabilirim. Merhabalar, nasıl gidiyor?
Merhabalar herkese. Coşkulu ol müzisyen arkadaşım. Merhabalar herkese.
Nereden çaldın lan teybi?
Nasılsınız bakalım? Ha, oturmaya mı geldik? Haydi eğlenceye.
Ne yapıyor bu benim arkamda? Onun eğlencesi...
Arkadaşım animatör geldi. Animasyon başladı.
Eğlencesi benim herhalde değil mi onun? Bir sürü doktor var. Çare bulabilirler bu sarılık olayına. Çok tatlısın ya. Gerçekten.
Müzisyen arkadaşım oradan herhangi bir fa diyez bir şey ver.
Herhangi bir fa diyez.
Evet.
Elimizde çok var.
Ve müzik başladı. Animasyonumuz başladı. Önce rahatlatalım sizi. Kollar havaya.
Bu 75 yaş üstü animasyon mu? Nedir?
Arkadaşım.
Bu nasıl bir animasyon müziği ya?
Arkadaşım. Sıraya girin. Öne gelin, öne.
Nerede sıraya girin? Ha yan yana mı?
Evet.
Ha.
Şimdi ben ne yapıyorsam aynısını yapın. Önce kafayı tam arkaya çevirip
Nasıl bir kafaysa o?
kafayı
İlaçlar benden önce gelmiş.
180 derece arkaya çevirip
Kırıyoruz ve ölüyoruz. Nasıl bir rahatlık, nasıl bir rahatlık? 180 derece arkaya döner mi kafa?
sana ne?
Baykuş musun sen ya? Nasıl olsun o?
Sağ ayağınızın topuğunu sol
Kulağımıza sokuyor.
kalçanıza vuruyorsunuz.
Nereden? Önden mi arkadan mı?
Arkadan.
He.
Orada tutuyorsunuz.
Vurup tutuyoruz.
Evet, sol elinizle de tutuyorsunuz.
Yaslan yaslan. Akrabaların varsa çağır.
Tutuyorsunuz.
Tutuyor.
Tutsanıza.
Tuttuk tuttuk.
Bu sırada kafayı 360 derece döndürüyoruz.
Yok içe sokup çıkaralım mı? Öbürü ilgi çekmez. 160 derece diyor deli manyağı.
Arkadaşım, 360 dereceyi olduğun yerden geriye doğru tabandan eksen değil, tavandan eksen yapacaksın.
Evet.
O zaman olur.
O da olmaz.
Müzisyen arkadaşım göster.
Lan yürü git, nasıl bir 360 o ya? Nerenin 360'ı bu ya?
Müzisyen arkadaşım.
Ha bu mu?
Evet. Evet. Sağ ayak arka kalçada.
Evet.
Kalçayı hissedin. Sağ elinizde de birbirinize dayanın.
Hissediyoruz.
Müzik eşliğinde 3, 2, 1. Yallah.
Bu ne gerizekalı bir animasyon ya.
Ve animatör konuşur. Aramızda Tolgiş vardı ve bizi çok eğlendirdi.
Hadi tamam sen kıymaların başına hadi.
Ben şimdi piyanoya geçeyim, güzel bir şeyler çalayım, o da sizi tek tek göndersin.
Ha sağ ol. <clears throat> Özlem Hanım, Özge Hanım. Çok teşekkür ederim.
Konuş, ebelinle ilgili nasıl geçti seminer falan.
Ha. İnanıyor musunuz ebe?
Hızlı konuş.
Seminer daha seminer olmadı ki kadıncağız bilmiyor.
Oldu bitti.
Oldu seminer oldu bitti siz burada oynarken. Vallahi çok.
Bütün ailece kullanacağız.
Vallahi mı? Aman çok.
Bütün aile.
Yani ben bütün fikirlerinizi açayım, onları bekliyorum. Ne olur en e-mail atımı. Mail adı ben mailliyim, her şeye mailliyim. Siz yollayın bana gelir yani.
Ben de alacağım.
Tamam çok teşekkür. Efendim isim çok unutuyorum ben.
Gökçe.
Ha Gökçe Hanım ya çok teşekkür ederim. Sizden de fikirlerinizi bekliyorum. Vallahi bir dahaki.
Çok güzel. Bütün ebelere ve ebe olacaklara öneriyorum ben.
Ha.
Evet.
Vallahi mı? Ulan gerçekten böyle ilaç çıkabilir ha haftaya.
Gönder.
Hadi görüşürüz o zaman. Ben göndereceğim size. Volkan gelsene. Kemal görüşürüz abi. Sağ ol, sağ ol Kemal.
Kemal sarıl kucakla.
Kemal sağ ol, sağ ol. Yiğidim, sağ ol. Canımsın. Tuğba Hanım çok vallahi İstanbul.
Tuğba'yla geldiniz. Burada neler yaşadınız neler.
İstanbul. Neler yaşadık burada ha?
Ve şimdi bir teklifte bulun Tuğba'ya.
Güzel geçti.
Artık benimle evlen diyorum Tuğba. Öyle değil değil mi şey olarak? Ya Tuğba Hanım şimdi ben ya bana bir söz vermenizi istiyorum. En azından 4-5 hastanızda deneyin de. Ben de çünkü firmama bilgi vereceğim. Diyeceğim ki şöyle geri dönümler var falan filan.
Tabii ilacınız gayet iyi gözüküyor.
Bakınca iyi gözüküyor da kullanınca nasıl ben onu merak ediyorum.
O yüzden hastalarıma denemek istiyorum.
Hastalarınıza deneyin zaten. Kendinize denemeyin. Çok saçma olur. Neyse oturacak yani doktor olacak yarın öbür gün hakikaten. Siz nörologtunuz değil mi? Evet. Allah kolaylık versin Tuğba Hanım. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Zahmetler oldu valla.
Senin durumun nasıl?
Böyle dedim ya epidural.
Al müzisyenin elinden tut getir.
Ha. Gel bakayım sarışın.
Geleceğiz de.
Geleceğiz. Sen de geleceksin misin?
Seyirciye de.
Ha ha. Geleceğiz. Biz geleceğiz.